Acaba bizden sonra şerefsiz babalarımızın başka çocukları olmuş mudur?
İnşallah benimkinin olmamıştır.
Niye? Kardeşin olsun istemez miydin? Sen ister miydin lan Zıpkın?
Benim kardeşim var zaten. Kara.
Ali, sen niye istemezdin kardeşin olmasını?
Çünkü çok kötü bir babası olurdu. Ve dünyaya hiç gelmemesi bu dünyada çekeceklerinden daha iyi.
Ya olduysa kardeşin?
Ne?
Benim babam geberdi gitti. Başka çocuk yapamaz. Ama ya senin baban başka çocuk yaptıysa?
Lan. Hiç aklıma gelmemişti.
Hakikaten yapmış mıdır?
Bilmem. Yapmış olabilir.
Olabilir.
Kalkın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Eğer bir kardeşim varsa onu babamdan kurtarmaya. Şimdi size soruyorum. Var mısınız, yok musunuz?
Herhalde varız.
Ayıpsın ya, tabii varız.
Kardeş bizim.
Tabii bizim lan Sabit. Gülayşe kardeş sen var mısın?
Kız kardeş? Benim kız kardeşim mi var?
Dur bakayım. Bir dakika. Seni sattıktan sonra doğdu değil mi o? Evet, evet. Doğru.
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki kimlik istiyorsan önce güzel bir masa donatacağım. Sonra da o kız kardeşin olacak Yosma'yı bulup buraya getireceğim. Anladın mı beni? Oğlum. Hı?
Nerede?
Bilsem sana git bul gel der miyim? Hı?
Ne yaptın lan kıza? Hayır, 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 hayır. Ali, hayır. Bırak, bırakın lan. Ali, hayır. Şerefsiz. Tamam. Abi. Tamam. Lan bırakın lan. Hayır. Tamam.
Abi. Abi.
Ali gel bir yüzünü.
Abi.
Ali.
Ne yaptın lan kıza?
Abi.
Lan.
Abi sakin ol.
Lan.
Abi sakin olsana. Abi.
Lan bırakın lan.
Abi. Abi sakin ol bak. Sakin ol. Ölüsü işimize yaramaz. Sakin ol.
Ali gel bir yüzünü yıkayalım. Gel gel.
Tamam. Abi Kara. Şunu lastikçiye sok. Yürü lan. Yürü. Gülayşe Mercan içeri girmeyecek.
Barbar.
Ya merak etme, sadece sorgulayacağız.
Bak. Sakın zarar vermeyin adama.
Tamam.
Aman.
Ya Sare tamam tamam.
Bana bak. Bana bak. Bak. Ali. Tamam.